Merhaba, iyi akşamlar. Bursa Çimento günlük grafik. Şimdi ya çok da senet kaldı. Çok istek oldu bugün. Bilmiyorum. Cumartesileri video çekmiyorum ama Teknosa kaldı, Selçuk Ecza kaldı, Borusanlar kaldı. Bakalım onları da herhalde belki yarın bir video çekerim. Şimdi Bursa Çimento da ne dönüyor demiş benim bir üye arkadaşım kanala. Ben arkadaşlar bir senette bir şey dönüyor mu dönmüyor mu onu bilmiyorum. Şunu söyleyebilirim ama bakın. Çok fazla şey mesela Investing'de özellikle çünkü arada giriyorum bakıyorum yani çok fazla okuduğum söylenemez ama hep şey görüyorum böyle hayali kahramanlarla savaşan yatırımcılar görüyorum. Ya bu iyi bir şey değil. Hani varsayımlar var işte patron aldı, patron sattı veya aracı kurum dağılımını görüyorlar. Aracı kurulum dağılımından diyor ki mesela çok yani tamamen örnek veriyorum işte garanti aldı, garanti sattı. Ya o garantinin içinde herkes var. Yani ne biliyorsun banka almaz ki yani bankanın kendine aldığını nereden biliyorlar bilmiyorum. <laughs> Yani öyle bir şey yok. AKD şey değildir arkadaşlar. Yani kimin aldığını sattığını mesela bilemezsiniz. Yani o adamın parası ya birisi yapıyor. Siz de işlem yaptığınız zaman o potaya siz de giriyorsunuz. Kurum alımı değildir yani AKD'ler. İşte patron şöyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim bunu? Yani varsayım üstüne ilerliyorlar. Sanki bir patron geliyor. Her sabah açıyor seansla birlikte laptopunu. Hadi alalım, satalım. Küçük yatırımcıyı şu hale getirelim, bu hale getirelim gibi düşünüyor. Bu yararı yok böyle düşüncenin. Yani böyle düşünmeyin. Piyasa alıyor, satıyor arkadaşlar. Böyle kabul edin. Tabii böyle çok senetler var. Yani tüccarı olan. İşte bir sermaye, kalabalık bir sermaye girmiştir. O yapıyordur işlemleri. Böyle senetler yok mu? Var tabii. Yani onu söyleyeyim. Hani bu senetler. Buralarda da o tek kişinin ne yapacağını ya da bir grubun ne yapacağını bilemezsiniz. Zaten bunu acı tecrübeyle de geçen sene oldukça öğrendi küçük yatırımcının pek çoğu. Hatta ifşalar da oldu. Yani telefon kayıtları şunlar bunlar. Şimdi onun için diyorum ya ben bilmediğim şeyi konuşmam. Yani kafama da yormam öyle bir şeyle. Kendim de işlem yaparken yormam. Ben koyarım deste. Yani istiyorsa bir kişi senedi idare ediyorsun olsun. Benim için fark etmez yani. Fiyat nereye? Öyle kabul ederim. Bursa Çimento en son 30 Temmuz'da bakmıştık. Biraz uzattım ama yani bunları çok görüyorum hakikaten. Onun için anlatma gereksinimi hissettim. O 30 Temmuz videosundan sonra 3.20'ler kırıldı tabii. O dip kısımda biraz daha hafif bir sarktı yani 3.14'lere kadar. Biz 3.25 civarlarında takip ediyorduk. Alta bir sonraki fiyat hareketi 3 liraya doğru bir kapı açıyordu o. O gerçekleşmedi yani ara bir yerden hemen bir tepki verdi. Anında bir tepki verdi. Yukarı doğru bir toparlama var yani Bursa Çimento'da ama sınırlı. Yani henüz bir kırılım var mı derseniz o yok. O kırılım gerçekleşmedi burada. Düşen trend devam ediyor teorik olarak. Şöyle göstereyim. Ve sınırda gördüğünüz gibi. Yani o trendin Pazartesiyi görmek lazım. Yani bir kırılım olur mu olmaz mı önümüzdeki hafta, o trend şu an takip edilir. Aşağıda şunu biraz daha aşağı alalım. Yani yeni dibi alalım oluşturduğu haliyle. Bakın yeni dip noktamız 3.14. Yani buradan aşağı doğru sekerse bir kırılım olursa 3.30'un altına 3.14'e kadar çekilme illa olur değil. O ayrı bir konu. Onu bilemeyiz. İlla olur mu olmaz mı ama ihtimal dahiline girer. Yukarı kırılım olursa bu kırmızı geçirirse tabii 3.60 var. 3.60'a doğru bir gidiş olabilir. Yani bu senette şunu söyleyeyim, yani bu ne döndüğü bilemem ama anomaliye girdi. Onu söylerim size. Bölünme anomalisine girdi yukarıda. 12.5 muydu fiyat? Öyle hatırlıyorum yani. 4'e mi böldüler bunu? Öyle bir şey oldu herhalde. Bölünme anomalisine girdi. 3'e böldüler ya da galiba. O yukarıda bir takıldı bölünme anomalisinde. Piyasa satmadı şu kısımda. Oradan sattığından beri aşağı gidiyor. Yani bu anomaliler bir yerde bozulur. Yani konuyu şimdi böyle değiştirdim ama <laughs> yani neyse teknik analiz kısmını anlatırım. Bu anomaliydi yani arkadaşlar. Doğru bir şey değildi. 2020 yılında, 2021 yılının başlarında da çok oldu bu anomaliler borsada. Zaten onun için arttı küçük yatırımcı sayısı. Yani bir şekilde daha önce bu senedi alan küçük yatırımcılar bu anomalilere istemeden, hani öngörüp değil, pek çok kişi tamamen tesadüf eseri anomalilere kapıldı. Onlar böyle çok kar edince borsanın da reklamı oldu. Reklam olunca da faiz yok, o yok, bu yok. Küçük yatırımcı borsaya aktı. Yani olan şey şu, bu anomaliler bozulduğu zaman fiyatlar sert gider geri. Bunu çok gördük. Ve şimdi şu anda dediğim gibi bir şeyde sınırda bu geçirirse 3.60, 3.60'ın geçilmesi halinde yukarı doğru 3.90 ve 4 kısmını takip ederiz Bursa Çimento'da. Teknik görünüm budur. Bir güçlenme senette hacmen bir güçlenme maalesef yok. Onu ifade edeyim. Yani öyle çok büyük bir güçlenme göremiyoruz. Ama en azından fiyatlar biraz yukarı doğru toparlamaya devam ediyor. 47 RSI bir denge halini bize daha çok gösteriyor 47. Yani alıcılar henüz böyle çok şey değil. Çok piyasaya hakim diyen bir şey değil. Durum değil. Ama kötü de değil tabii, kendi ortalamasının üstünde ve kararlı aslında. MACD pozitif. O da bir miktar, hani bu son gün 1-2 günlük hareket biraz MACD'yi hafif boynunu böyle aşağı doğru döndürse de, yani yana doğru döndürse daha doğrusu, o da hala pozitif devam ediyor. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yani hayali olup olmadığını bilmediğiniz varsayımsal şeylerde savaşmayın. Birileri operasyon çekmez demiyorum. Çeker bu arada. Hani ama bilemiyorsunuz yani. Dolayısıyla bilmediğiniz şeylere savaşmak yerine öngördüğünüz destekleri ve dirençleri takip etmeniz daha başarılı sonuçlar almanıza neden olur. Herkese iyi akşamlar.